Hadi gir Aykut.
Arkadan geliyor. Bitti.
Kara bak Ersin.
City var.
Aldım. Kur bombayı. Short'ta.
Hala çok.
Biri long'a baksın. At flash'ımı.
Bir saniye. Bir daha var.
Pit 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 pit.
City. City. Geliyor. City'ye bakın. Heh.
Çok iyi.
Ersin atıyorum flash'ını.
Çıkalım.
P90 al kanka. P90 daha faydalı.
Yok, bunları alalım.
Bir B, bir B. Smoke var, 2 B.
Var, City var. Sen buraya.
Adamı izlerken yakaladım ya. Duvara bakıyor. Onların birincisi var ya. Tünelin içinde duvara yapışmış böyle duvarın içine bakıyordu.
B'ye gidin B. Cengiz mid tutsun. Aykut dön.
Bitti.
O araya gir kanki benim.
Oha adam bitti. AWP.
Gel short'tan girelim ya.
Dön dön. B boştur. Çok iyi.
Short'a bak aga sen. Geldi rampa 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 rampa.
Çok iyi.
Hızlı be, hiç durmayın. Flash milash atmayın. Direkt girin kafalama. Hakan mid bakıyor zaten. Hiç fren yapma.
Info.
Bir ve
2.
bir ve la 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 la.
Gelmedi.
Lower'dakini alamadım. Canı az. Biri tünele baksın. Tünele bak, tünele bak.
Bakıyorum, bakıyorum.
Bir de çıktı.
3 mid var.
3 mid var.
Kapı.
Pencere geliyor. Geldi.
Hepsi bitti.
Pencereye
Bir tane daha var.
City tarafında bir tanesi.
Kapı gelecek.
Tünel de var.
Tünel de var bir tane.
gelmiyor bu.
Kapı.
Kapıyı
Kaç.
kaç.
Gitti adam. Geldi.
Nereden geldi?
Ersin flash'ını at. Kuzenimin.
Tamam.
Hakan gene şey var, info ver.
Nerede vereyim oğlum? Allah başladı.
2.
Lan söyleseydin ya AWP'yi.
3 AP var. Pit'inde.
Ölme ölme ölme, gelemiyorsun.
Öldüm öldüm.
Girdi.
Pit öldü mü değil mi?
Pit öldü de.
Pit öldü de. Para dikkat.
Kara dikkat.
Kar dikkat. Sis içinde olabilir mi?
Yok yok değil.
Çıktı.
Lower.
Low car.
Lower.
Low.
Tamam.
Short geliyor.
Ortada.
Tamam.
Nerede?
Short'taydı en son.
Çok geliyor.
Tamamdır.
Mid dönebilir.
Mid dönebilir.
Short.
Orospu çocuğu. Hileci bu piç. Evet evet. Baktım ne yapıyor biliyor musun? Duvara yaslanıyor tünelin içinde. Duvarın içine bakıyor.
Anasını sikeyim ben o zaman.
Aynen. Bir baktım duvara yaslanmış böyle orada duruyor tünelin içinde.
Flashlayın, flashlayın.
Bir tık yavaşla. Çık.
Böyle.
Mid AP. Lower indiler.
Hızlı hızlı.
Aldım midi.
City var.
Bombayı kur.
City var.
City'de.
City'de.
Bir tek geçebiliyor musun?
Hızlı, hızlı oyun, hızlı oyun. AWP attım bir daha abimine.
Kime attın oğlum?
B hızlı.
AP ne ay amına. Ben alacağım illa şimdi.
Al mid bak.
Al bombayı götür. Bunlar var zaten.
Bir gördüm, ikiyi göremedim. Geçmiştir büyük ihtimal.
Çok güzel.
İki City var, bir mid var. Hızlı abi gitme, vurma.
Nerede?
City'de, City'de koş.
Kur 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 kur.
Bir tek
Pite kuramıyorum kanka.
Short'a bak. Cengiz. Short'a bak short'a. İki short.
City atladı, City atladı. Rampaya bak.
Layın manyak la.
Aa, değil.
AWP atayım mı? Kuzen biraz AWP'ye attım, seni oynatmadım ama kusura bakma yani.
Tamam biliyordum ya.
Ersin koş.
Koşuyor.
Bir smoke var görmedim. Helal.
Elevator dikkat.
Short var short.
Kar yok.
95 vurdum, 5 canı var short.
B havuzda var biri. 2A var biri.
Nereden yedin lan?
Short bitti ya.
Ninja var mı?
AWP var şimdi. Var mı orada?
Orada mıydı adam?
Adam midde ya.
Ne?
Midde adam. AP var. Sağ tarafta beyaz karın yanında.
Ersin düştü.
Evet. Aykut report yedim la.
Yesin ya, bir şey olmaz.
Oynuyorum çünkü ben.
Niye tek bir mola vermedin?
Bir defa ya.
Devam et, devam et, devam et. Bekleme yapma.
Flash'ını atıyorum. Biraz yavaşla.
Gir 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 gir.
Hakan yavaş.
Hakan ne yaptın lan?
Hakan formu
Bitti kaldı.
Şu son iki haftadır benim
Evet, kaçırdım ben.
Bomba nerede? Bomba nerede?
Bir smoke varsa alırsınız, kurarsınız. İki tane AWP bakıyor çünkü.
Hayatta alamayız. Smoke yok.
Kara atla iyi kuzen.
Amına koyayım baksana şimdi bak. <laughs> Yapacağım onu dur.
Halletmiştir.
<laughs> Oldu işte. Eğil. Lan eğilsene.
Bombayı almaya çalışıyorum.
Solunda. Ne yazıyorlar? Ne yazıyorlar? Ben oğlum hepsini susturuyorum. Siz ne konuşuyorsunuz arada anlamıyorum. Ersin gireceksen adam gibi gir.
Of. Daha başka yok.
2 B.
3 tane. 3 long var. Dön B'ye.
Bu sefer yemedi.
Oh gitti. 94 vurdum, 6 canı var.
Vallahi bana hesaplayacaklar.
Bomba çok kötü yerde ya.
Bismillah.
Çocuk mu?
Benim şey o.
Bomba nerede güzel?
Ben ne bileyim ama.
Nece?
Oo.
Ne yapıyor?
Recep geziyor. <laughs>
Kanka havalar güzel burada ya. Vur vur adamı vur. Ben bir tur daha atacağım.
Git git şorta git. Mermi değiştireyim. Nerede?
Hayır.
City'de adam var ya.
Pit.
Hit hit. Oğlum vursana şunu.
Ya seni vuracağım adama tüküreyim.
Yazıklar olsun sana. Görüyor musun? İkisi de orada bakıyor. Sincap kafası gibi duruyor ikisinin kafa.
Mid to B yapalım mı?
Direkt B'ye hızlı girelim ya. Yalnız bir kişi flash atsın A'ya.
Nereye gidiyoruz?
Zombi sen de al ki.
Ya ben yukarıdan flash atmayı beceremiyorum be, biliyor musun?
Hadi beraber B'ye git.
Hayır, A'ya bir kişi flash atsın dedim.
Ben atarım ya B'ye yukarıda.
Ha tamam. Sen at dersin.
Yürü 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 yürü.
Ben beceremiyorum.
İşine bak. Bize tam olan çok. At güzel yürü.
Ama öyle. Attım.
Gördün mü? Adam körken sikti bizi.
Aldım onu aldım. Gir.
Bu kapı var.
Bakıyorum ben kapıya.
Hakan B içeriden bak. Nereden geleceği belli olmuyor bunların.
Geliyorum ben.
Kapı, kapı.
Hadi be.
Geçemedim ben.
Evet.
Tünel dikkat. Tünele bak Hakan. O bakıyor oraya zaten.
Ha ses yapmayın bak oynayamıyorum oğlum. Hakan sen nereye bakacaksın?
Her taraf.
Pencere dikkat.
B'de.
Az siktir be.
Pencere kim yönlendirdi?
Hayır, pencereden ses duydum.
Baba bak. İyisiniz güzelsiniz de ezber oynamıyorum rica ediyorum.
Vallahi ses duydum ya. Sabahtan beri duymadığım şeye niye pencere diyeyim sana?
Tamam. Sus ya ben abi.
Lan yanlış silah çektim.
Attım yere silah attım. Yere silah attım.
Neyse bunu oynayalım.
İki geçti.
Ne uğraştınız arkadaş ya. <laughs> Bir ton mermiye yazık. Pit bak pit.
Çekil az. Az çekil.
Abi vuracağım, ağzına tüküreceğim. Bir de blok yapıyorsun bana.
Vurduk ya işte ya.
Rampadaki adam var.
Gir.
Mid'de sağda.
Nerede?
İki kutu arasından bakıyor. Sağda.
Bitti artık zaten. Vermeyiz herhalde.
Short geliyor. Ersin önüne gelecek.
Tamam. Ben short bakıyorum. Gel gelsin gelsin.
Bitti.
Kafa.
Çok az canı var onun.
Short'ta.
Cigara da. Hatta siz girin bir maç, ben ondan sonra gireyim.
Ben çıkıyorum arkadaşlar. Geceniz güzel olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Ben de diziye gidiyorum. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.